Ah Borneo, ne büyük adasın sen böyle. Sık tropik ormanların ve dönüşü olmayan dik tepelerin arasında seçim yapmak imkansız. Yine de el değmemiş ormanlarına gitmeye karar verdim. Orası ölümcül tuzaklarla dolu. Hem hayvan hem de bitkilerle. Bu etçil su ibriği bitkileri özenle yaratılmışlardır. Böcekleri kıstırıp sindirecek şekilde evrilmişlerdir. Dillerinin altında tatlı bir nektar salgılanmaktadır. Karıncalar, dikkatli olun. Yoksa siz istediniz. Bazı risksever yengeç örümcekleri buraya ev inşa ederler. İbriğe dikkatle girerler ve sindirmeye yarayan sıvıların arasında boğulmuş olan kurbanlarını yakalarlar. Bu garip deliği diğer özel harekat uzmanları da doldurmaktadır. En büyük ibrikler Kinabalu Dağı'nın eteklerinde bulunurlar.